Merhaba arkadaşlar, artık karıştırmayacaksın serimizin gelişim psikolojisi ikinci sorusuyla devam edeceğiz. Yansıtma savunma mekanizması mı yoksa bahane bulma mı diyeceğiz. Burada sınavda başarısız olan öğrencilerin yaptıkları açıklamalarda hangi savunma mekanizmalarını kullandıkları üzerinde duracağız. Yansıtmayı mı kullandılar yoksa bahane bulmayı mı? Yansıtma savunma mekanizması bireyin yaptığı yanlışın suçunu ve sorumluluğunu diğer insanlara yüklemesi vardır. Yani maçı kaybeden bir futbolcunun hakemi suçlaması, hakem yüzünden kaybettim demesi veya rüşvet alan birinin karım yüzünden rüşvet aldım demesi veya eli bardağa değip de bardak kırılınca bu bardağı kim koydu buraya? Yani suç bende değil, bir başkasına bardağı buraya koyan kişi de demesi yansıtmadır. Kendilerinde bulunan yanlışı başkalarına mal ederler. Yani burada arkadaşlar kendi suçlarını, kendi olumsuz özelliklerini kabul etmezler. Dediğimiz gibi suçu kabul etmeme ve başka canlılara, canlı varlıklara yükleme durumu söz konusudur. Aynı zamanda bakın kendi kusurunu kabul etmiyor. Mesela cinsel dürtüleri çok baskın olan bir kişi bunu kabul etmeyip her ortamda insanların iyice sapıklaştığını anlatması yansıtma savunma mekanizmasıdır. Kendisi rüşvet aldığı halde yakalanmadığı için, kimse bilmediği için bu suç kendisinde yokmuş da her insanda varmış gibi artık herkes rüşvet alıyor şeklinde eleştirilerde bulunması yansıtma savunma mekanizmasıdır. Bahane bulmada kişi yaptığı yanlışı kabul edecektir. Yapamadığı veya başaramadığı bir şeyi kabul edecektir. Fakat buna mazeret uyduracaktır. Haklı gerekçeler uyduracaktır. Yani burada daha az yanlış gösterme, çeşitli sebeplerim vardı deme gibi durumlar söz konusu olacaktır. Bakın yansıtmadan farkı burada suçu kabul ediyoruz. Fakat sorumluluğu burada canlı değil. Hani suçu canlı varlıklara, diğer insanlara atma değil. Burada suçu ve sorumluluğu cansız varlıklara yükleme durumumuz olabilir. Yani futbolcu maçı kaybedince zemin çok kötüydü diyebilir. Hava şartları iyi değildi diyebilir. Bakın canlı birine yüklemiyor. Halbuki o ortamda iki takım da aynı sahada oynamıştır. Fakat sahaya yüklemesi bu durumu nedir? Bahane bulmadır. Yansıtmada canlı varlıklara yükleyecektir. Suçunu kabul eder ama kendince mantıklı gerekçeler sunar. Yani alkol aldığını kabul ediyordur, atın ölümü arpadan olsun diyordur. Veya çok borçlandığını kabul ediyordur, borç yiğidin kamçısıdır diyordur arkadaşlar. Aynı zamanda ulaşamadığı ciğere mundar der. Yani ulaşamadığı hedefi değersiz gösterecektir. Maçı kaybettikten sonra zaten benim için çok da önemli bir maç değildi. Maçı kazansak ne olacak sanki, kazanmasak ne olacak sanki şeklinde ifadeler kuracaktır. Şimdi örneklerimize dönersek, öğretmen bana taktığı için sınavdan düşük puan verdi.
Kendini nasıl savundu? Suçu öğretmene atarak savundu. Yani burada ben düşük almadım aslında. Öğretmen bana düşük verdi cümlesini kuruyor. O zaman yansıtma savunma mekanizmasıdır. Levent sınavda kaydırma yapmışım dedi. Yani başarısızlığına bir gerekçe buldu arkadaşlar. Kaydırma yaptığım için düşük not geldi. Bak düşük notunu kabul ediyor. Canlı bir varlığa yüklemiyor suçunu. Sadece bir mazeret uydurmuş oluyor. Suna, öğretmen derste anlattığı konulardan soru sormamış diyor. Yani suç öğretmende diyor. Anlattığı yerlerden sorsa ben bu soruları yapardım diyor. Suçu öğretmene attığı için yansıtmadır. Sınavda sınıf çok soğuk olduğu için soruları çözemedim diyor. Bakın suçu başka bir canlı varlığa atmıyor. Başarısızlığına bir gerekçe buluyor. Sınavda ortam gürültülüydü. Sınavda işte ortam çok soğuktu, ortam çok sıcaktı demesi bahane bulmadır. Sınıftaki herkes bu sınavdan düşük puan aldı diyor. Bakın suçu kimseye atmıyor. Burada herkesin düşük puan alması kendi düşük puan almasının bir haklı gerekçesiymiş gibi bize sunuyor. Veya adam hırsızlık yapıyor, yakalanıyor, kabul ediyor hırsızlığını. Ama bu devirde herkes hırsızlık yapıyor diyor. Bakın rüşvet alıyor, herkes rüşvet alıyor diyor. Yani kendi yaptığı o yanlışı herkesin yaptığı şeklinde kendisini haklı göstermeye çalıştığı bir unsur olarak kullanıyor. Ancak rüşvet aldığını kabul etmeyip de herkes rüşvetçi olmuş diye insanları eleştirse o zaman yansıtma savunma mekanizmasıdır. Bu sınav benim için çok da önemli değildi diyor. Bak başa, başarısızlığı kabul etmiş fakat uzanamadığı ciğere mundar diyor. Ulaşamadığı hedefini değersiz gösteriyor. Bilal, sıra arkadaşım sürekli gürültü yaptığı için soruları çözemedim diyor. Yani suç kimde? Sıra arkadaşında. Yani ben bu sınavdan yüksek puan alırdım ama suç sıra arkadaşımda olduğu için düşük puan aldım diyor arkadaşlar. Bir sonraki sorumuzda görüşmek üzere.